Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu arkadaşlar. Antrenman bilimi ile ilgili konuşmalarımıza devam ediyoruz inşallah. Bugünkü konumuz bütünsel antrenman. Bütünsel antrenman nedir, nasıl uygulanır ve buna benzer detaylarına ilişkin birazcık bahsetmek istiyorum. Bütünsel antrenman dediğimiz şey, yani antrenman bütünlüğünden anladığımız şey, insan hareketini bir bütün olarak ele almaktır ve evrelerini bütünsel bir şekilde, yani kasları tek tek ele almak yerine hareket odaklı, hareket bazlı gelişime odaklanan çalışma usulüdür. Ana gövdesi itibariyle, iskeleti itibariyle. Bütünsel çalışma demek, yani her zaman hareketi illa bütün olarak çalışmak demek değildir, ancak ana gövdenin ağırlığın daima bütünden yana olması, parçanın bütün yanında ekstradan çalışılması demektir. Bir küçük çocuk düşünün. Bir bebek ilk başta ne yapıyor? Sadece elini kolunu hareket ettirmeye başlıyor. Temel refleksleri gelişiyor önce. Kavramak gibi hareketleri öğreniyor. Zamanla apalamaya başlıyor, emeklemeye başlıyor. Sonra ayakta durmaya başlıyor. Sonra yürümeye başlıyor. Sonra koşmaya, hoplamaya, zıplamaya başlıyor. Hareket bütünsel bir şekilde sürekli tekamül ediyor, gelişiyor. Sürekli daha gelişmiş bir hareket evresine geçiş yapılıyor. İşte bu geçişlerin oluşması bütünsel bir yapıyla geçiyor. Yani kasların tek tek çalıştırılmasıyla değil, hareket ede ede. Çocuk yürüye yürüye zamanla koşabilir hale geliyor, dengesini sağlayabilir hale geliyor. Yani ekstradan dengesini sağlamak için farklı bir hareket modeli uygulamıyor. Böyle bir ihtiyaç yok. İşte bahsettiğimiz bütünsel gelişim doğal hareket formları üzerinden olan gelişimdir. İnsan vücudunun doğal çalışma mekanizması üstünden olan gelişim. Ve evre evre gelişimdir. Yani biriktire biriktire, atlaya atlaya, sıçraya sıçraya değil. Kısa sürede yapılan yüksek şiddetli talimler insan vücudunun yapısına aykırıdır, doğasına aykırıdır. İnsan vücudu uzun süreli düşük şiddetli çalışmalara göre programlanmıştır, dizayn edilmiştir. Tabi bu şiddet herkesin kuvvetine göre değişir. Örneğin bir insan 10 kiloluk bir ağırlığı yerden 100 kere kaldırabilir, kaldır indir egzersizi yapabilir. Başka bir insan 50 kilo ile aynısını yapabilir. Başka bir insan 100 kilo ile aynısını yapabilir. Bu bireysel farklılıktır. Kişinin yapısına göre değişir. Ancak önemli olan herkesin kendi vasıflarına, kendi kaldırabileceği bir çalışma miktarıyla uzun süreli çalışması ve miktarı arttırmasıdır.
Yoksa 5 seferde 10 seferde çok büyük ağırlıkları kaldırıp bırakmanın vücudun gelişmesi açısından sağlıklı bir faydası yoktur. Bunlar vücutta bir hayatta kalma refleksini harekete geçirir sadece. Yani siz yüksek şiddetli bir çalışma yaptığınız zaman vücuttaki sinyal şudur. Vücudu çok zorlayan bir işin içerisinde, yüksek şiddetli bir işin içerisinde vücut hayatta kalmaya programlıdır. O zaman hayatta kalmak için biz hemen daha üst seviye bir kuvvet üretebilecek duruma gelmeliyiz der. Ama bu tabii suni bir durum olduğu için, hayat memat durumu olarak gördüğü için vücut bunu suni bir artış sağlar. Ama siz antrenmanı kestiğiniz zaman hemen bakar ki vücut artık böyle bir tehlike yok, tamam der. Hemen eski haline dönme eğilimi gösterir. Bu yüzden yüksek şiddetli antrenmanlarda çok kısa sürede kazanılır ve çok kısa sürede kaybedilir. Halbuki doğal gelişimde küçük küçük artışlarla sürekli miktarın arttırılması vardır. Bu vücudun daha üst bir kademeye, daha üst bir seviyeye çıkmasını sağlar. Yani hareket kabiliyetini arttırır. Diğerinde olduğu gibi ani hayatta kalma refleksiyle olan bir zoraki gelişme değildir. Tamamen doğal süreç içerisinde rahat bir gelişmedir ve doruk noktaya kadar kademe kademe bütün özelliklerin hazmede olduğu bir gelişme. Hani bazen yemek yaparlar. Et pişirme usulleri vardır. Bazen 5 saatte 6 saatte özel terbiye edilerek iyice yedire yedire pişirilen etler vardır. Bir de mikrodalgada hemen 5 dakikada pişirilen etler vardır. İkisinin besleyicilik değeri, kalite değeri nasıl farklıysa bu şekilde yedire yedire düşük şiddetli yapılan çalışmalarla geliştirilen kasla yüksek şiddetli çalışmalarla geliştirilen kaslar arasında da elbette ki nitelik farkı vardır, kalite farkı vardır. Ve bu farklılıkların esasını hormonal yapı gibi yanıtlar oluşturuyor. Yüksek şiddetli çalışmalarda vücut hayatta kalmak için pek çok şeyden feragat ederek en kısa sürede gelişmeyi amaçlıyor. Yani orada optimal bir gelişme hedefi yok. Ama siz vücuda yavaş yavaş gelişme imkanı verdiğiniz zaman bütün özellikleri optimal şekilde yedire yedire hiçbir eksik kolon bırakmadan binayı inşa ederken hiçbir hatta eksik çekmeden bir bütün halinde geliştirme imkanını buluyor. Ona bu rahatlığı veriyorsunuz. Peki bütünsel çalışma nasıl yapılıyor? Bütünsel çalışmada öncelikle ana çalışma hareket formları esas alınıyor. Bunları genelde kültür fizik egzersizi diye tabir ediyor günümüzdeki çalışma usullerinde. Yani koşmak, sıçramak, fırlatmak, tutmak, çömelip kalkma formları, squat formları, E, şınav, barfix, dips gibi temel egzersizler. Ki dips bunlardan birazcık riskli olandır. Ben pek önermiyorum. Omuz eklemi için ciddi sakatlık riskleri olabiliyor pek çok insanda. İşte bu hareketleri e, yapılmasıyla ve her gün düşük miktarlarda, düşük şiddetlerde yapılıp günden güne miktarın arttırılmasıyla gerçekleştiriliyor. Günümüzde artık yüksek verim sporlarında üst düzey güreşçi.